Izgara sebzeli tavuk için gerekli
Çok daha büyük.
Hiç sıkıntı yok, kalsın orada. Bunu kapattık mı tamamız.
malzemeler: 1 adet kabak, 1 adet
Bu da tamam.
Tamam. Onun ikisini kapatayım mı?
patlıcan, 1 adet kapya biber, 1 adet sarı biber, 1 adet dolmalık biber, 1 adet domates, 1 adet kırmızı soğan, 4 dilim çedar peyniri, 4 dilim kaşar peyniri, 300 gram tavuk göğsü, 4 yaprak fesleğen, karabiber ve tuzla taşlandıracağız ama fesleğenimiz yok sanırım.
Aynen, kapağını kapatalım. 3 dakika.
Hayır var.
Ama malzemede yok. Var canım, aldım diyor yapımcı.
Evet dur şuradakini vereyim ben Osman Şef'e biraz sonra bir daha veririm.
Tamam.
Fesleğeni bulmak için diyor kaç manav gezdim. Neden orada yok o fesleğen?
Geldi geldi.
Haklısın, getiriyoruz.
Ama
Sen yeter ki iste yapımcım.
bir teşekkürü hak ediyorlar hakikaten.
Sayın yapımcım kızmayın geldi.
Ne yazdıysak her şey fazlasıyla gelmiş.
Evet. Biz bu konuda hassasız. Kulağım acıdı. Şöyle.
Sıkıştırdı şeyin galiba değil mi Bona?
Ha.
Yardım edeyim mi?
Yok, hallet. Evet efendim. Kabaklarımızı böyle eğri eğri, patlıcanlarımızı eğri eğri şu şekilde dilimledik.
Hala kaynıyor.
Bakın çok güzel gözüküyorlar. Bıçakla tabii iyi kesince şık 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 gidiyor şefim.
Soğanların sadece
Programda, kendi programınızda genelde ne tarifler veriyorsunuz? Yine böyle farklı.
sistem aynı şekilde pratik tarifler.
Aha.
Orada hem şunu yapmaya çalışıyorum.
Anladım.
Bir tane dünya mutfağı, bir tane Osmanlı mutfağı, bir tane de güncel kendi ürünlerimizden koymaya çalışıyorum ben.
Hı hı. Süper. Kaç dakika? 40-45.
Toplam süre reklam hariç 47 galiba, öyle hatırlıyorum.
Süper. Evet, çok iyi.
İşte 47 dakikada 4 çeşit, 3 çeşit, 5 çeşit duruma göre tarifler verebiliyoruz.
3-4 çeşit. Süper.
Şu anda kaç dakika oldu mesela bizim?
Biz de övünmek gibi olmasın 7, 6 yapıyoruz şefim yani ve canlı canlı burada <laughs> sevgili ekran başındaki izleyicilerimize
Mustafa
Bir tane kap alabilir miyim gene?
sunuyoruz. Övünmek gibi
Bunları bir yağlamak için.
iyi midir?
olmasın diyor yapımcım.
Osman Şef.
Gerçekten övünmek gibi olmasın.
Bu iyi midir? Daha büyüğünü.
Büyük.
Yoruluyoruz ama gerçekten sonuçta sizden gelen o kadar güzel dönüşler var ki yorgunluğumuza anında merhem oluyorsunuz. Dün de onu hissettim. Dünkü programımızda bugün ilk yüzde yerini alınca efendim çok mutlu olduk. Demek ki seviyorsunuz, artık bizi görmek istiyorsunuz.
Bunları, kalanları devam yaparız birazdan.
Enerji veriyor. Ben gerçekten bunu hissediyorum ve daha enerjiyle her gün yayına çıkıyoruz.
Şimdilik göstermelik olanı yapalım.
Sizlerin desteğiyle daha iyi yerlerde olacağız. Eminim.
Dün o kıyafetle efsane işler başardık Nermin.
Evet. <laughs> Dün şalvarlarla, Boşnak günüyle muhteşem bir program olmuş.
Vallahi. Nermin bu arada Osman Şef daha 3-5 çeşit daha yapacaktı. Dedim
Yapar şef. Ben onun elinin çabukluğunu gördüm, yeter.
ki yeter. <laughs>
Ama gerçekten böyle tane tane anlatıyor olabilmek benim için daha mutlu. Çünkü gerçekten çok hızlı yapıldığında tarifler sizlere böyle güzel aktaramadığımı düşündüğümde ben burada mutsuz oluyorum. Ama böyle tane tane sindire sindire anlattığımda ve gösterdiğimde amacına ulaşmış oluyor program.
Hem bir şeyler aslında verebilmiş oluyoruz değil mi?
Evet, aynen, çok çeşit yerine anlatıp paylaşmak daha başarılı bence.
Hem onun da mutluluğu oluyor.
Osman Şef bunu buradan alıp koyayım mı bu tarafa dinlensin?
Tamam, o dinlenmeyi artık hak etti.
Hoppa.
O artık
Şunu
Kuzu etli
ağzımıza.
şu tarafa geçireceğim.
bir bulgur pilavı yaptık.
Sizi dur.
Aman ya Rabbim.
Ben hemen şimdi.
Bugün Herkes evinde bence bir enginar çorbası, bulgur pilavı yapabilir yani iki çeşit gayet yeterli.
Bir adet de eldiven alabilir miyim?
Şimdi de yanına yarın için efendim alternatif olarak çok güzel sebzeli bir tavuk yapacağız ızgarada.
Tabii hemen veriyorum.
Bu ızgara aparatları çok böyle pahalı şeyler değil. Evinizde bulundurabilirsiniz. Ocak üzerinde de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hani bu yoksa ızgara tavalar var ya, onları da değerlendirebilirsiniz. Sen şey yapmayın yani, illa böyle bir aparatın olmasına gerek yok. Normal tavada bile yapabilirsiniz.
Mühürleme dediğiniz gibi teflon tavada da mühürleme yapabilirsiniz gene aynı şekilde.
Evet, aynen öyle.
Sadece soğanların içine, ya soğanları yağlamadım ve domatesleri yağlamadım.
Hı hı.
Domatesleri hemen çevirebiliriz.
Hı hı.
Onları biraz diri kullanacağız.
Hı hı.
Burada sebzelerime bir zeytinyağı ve
Tamam.
Hemen veriyorum Osman Şef.
tuz, karabiber tadı ilave etmek istiyorum.
Hı hı. Tamam.
Tavukta hiçbir şekilde tuz vesaire kullanmayacağız.
Hı hı.
Bu aslında bir sağlık sebze salatası da diyebiliriz.
Ayçiçek mi zeytinyağı mı?
Bence de
Zeytinyağı olursa daha güzel olur. Sağlıktan devam ederken.
Hemen.
şey de ben merak ediyorum biliyor musun? Kremalı hardallı tavuğunu ve şeyi acı tatlı ekşi bonfileyi. O da benim çok dikkatimi çekti.
İkisinde de isterseniz önden bir bilgi olarak bunları yaparken açıklayabilirim.
Devam edeyim mi?
Hı hı.
Hardallı tavuk şöyle, aslında hardallı ben bunu bize göre uyarladım.
Hı hı.
Hatta uyarladım da demeyeyim. Uyarlamış arkadaşlar sağ olsunlar.
Hı hı.
Ben de onlardan görerek kullanmaya başladım.
Hı hı. Bunları alayım mı?
Normal, onları birazdan arkadaşlara kızartalım diye bıraktım.
Hı hı. Hı hı.
Bir böf stroganoff olarak geçiyor.
Bunları çevireyim mi?
Yanlış hatırlamıyorsam ismini. Bir Rus yemeği normalde bu.
Hı hı. Hı hı.
İçindeki hardalın sebebi de şu, o da kış aylarında tüketilen bir şey. Hardal biliyorsunuz vücut ısısını yükseltir.
Hı hı. Evet.
Bundan dolayı da yemeğimizi yerken kış aylarında yani üşüme hissiyatı olmaz. Artı bir de çok uzun süre tok tutabiliyor bizi. Kremanın ve etin içinde kullanacağımız tabii ki kaloriler de var.
Çok iyi. Ah aman Allah'ım. Zaten hiç üşümüyoruz.
O kaloriler var ya.
Sağ olsun o yağlar, o kaloriler var ya.
Harbiden bu üşüyenleri ben de hiç anlamıyorum.
Ey, ay, ay.
Nasıl üşüyorsunuz bilmiyorum ya.
Vallahi ben de hiç anlamam.
Değil mi şefim? Yiyoruz, yiyoruz, yağlar koruyor. <laughs> Ama şefim fazla kilo yok. Biraz göbek yapmışız gibi duruyor.
O sırf çocuklar benim daha rahat kucağımda oturabilsin diye.
<laughs> Bu da güzeldi. Ay, ya her şey çocuklar için, her şey evlatlarımız için. Oturuyorlar mı şefim, rahatlar mı? Ha?
Vallahi özellikle yalnız bir şey var ya böyle hani çocuk kısmı kendini sevdirmeyi bilir derler ya.
<laughs> Evet.
Daha önce mesela bekarken bu lafları söylerlerdi, böyle şey gelirdi bana.
Hı hı.
Yani ne sevdirecek, nasıl olacak vesaire. Hatta birkaç yerde de ben yemek yaptım.
Hı hı.
Türkiye'nin bazı çocuk esirgeme kurumlarında da.
Ne güzel alan.
O zaman mesela şeyi anlamazdım. Oradaki duyguyu hiç anlamazdım. Sadece giderdim. Şey bakıyorduk işte profesyonel yemeği yap çık.
Şu an mesela oraya giderken büyük bir duygu boşalmasıyla gidiyorsunuz. Yani etkileniyorum artık gittiğim zaman.
Çok. Çünkü kendi evladım var.
Çünkü erkek bir baba.
Aynen ama işte bunu hakikaten derler ya, insanın kendi başına gelmeden hiçbir şeyi bilmez diye. Buna gerçekten inanıyorum.
Aynen benimki de burada bak kuyruk gibi bir hafta 10 gündür anne geleyim anne geleyim. Dün eve gittim. Dün öyle yorulmuşum. Bunu anlatacağım, ekran başındaki kıymetli hanımlarla paylaşacağım. Böyle pestelim çıkmış, burada bir sürü yemek yapmışım.
Domatesleri
Tutturdu dışarı çıkalım dışarı çıkalım. Bu aralar son 15-20 gündür geziyor.
Alayım mı ben?
Aman dedim oğlum bir dur dedim ya, bir dur 2 dakika uyuyacağım, 2 dakika yatacağım.
yok yok hiç gerek yok.
Bir de elini havaya kaldırıyor <laughs> oradan bana. Ya inanın ben Kerem'i gezmeye doyduramadım. Özellikle 2 haftadır. Siz de öyle misiniz? Ne yapacağım bilmiyorum. Hiç bana da acımıyor. Bir de sinirleniyor gezmeye götürmeyeceğim deyince. Ya seni şikayet ediyorum Kerem.
Ama seninle gezmekten keyif alıyor Nermin.
Kerem seni şikayet ediyorum. <laughs> Ekranların sevilen ismi o. Biliyorsunuz geçen hafta kendisi mutfağımda konuktu ve bayağı güzel izlendik onunla.
Bir silme şansımız var mı? Soğanları kenara alalım.
Tabii hemen.
Ya çocukların bu gezme sevdası böyle hocam. Ne yapacağız?
Şimdi o kısımda ben çok güzel bir taktik deniyorum.
Ha.
Ama size tavsiye edemiyorum bu taktiği.
Niye şefim?
Çünkü annesi gezdiriyor. Benlik bir kısım yok burada.
<laughs> Evet, dün ben babasına bir fırça atmış durumda. Ben mi ilgileneceğim hep bu çocuklarla diyorum. Bir gün de sana ya diyor dükkana gelince diyor ortalığı diyor çok karıştırıyorlar. Ya dedim ben üçüyle evde ilgilenirken ortalık karışmıyor da dedim.
Ya işte bir anne üçüyle ilgileniyor.
Kızdım dün. Dün kızdım.
Bir baba bir tanesi ilgileniyor.
Suat Bey'e dün kızdım.
Kızma kızma.
Vallahi kızdım. Dedim ki hep ben mi ilgileneceğim ya dedim.
Suat abi çok haklısın.
Ama sen hepsine yetişiyorsun.
<laughs> Bak, bak.
Bir de bunun eve dönüşü var ya, şimdiden kendimize defans yapalım.
Bak.
Ama şey Nermin,
Suat abi çok haklısın. İstediğin zaman beni de arayabilirsin.
<laughs> Bu da iyiydi.
Erkek dayanışması da var bu ülkede. Bunu unutmayalım lütfen.
ama kabul edin ki kadın çok becerikli.
Yani şefim,
Orada hakikaten takdir ediyorum.
Ha yani.
yani
Mesela eşim de hem iki çocuğa bakıyor hem de iş yapma derdinde hala.
heh.
Bir şeyler yapma derdinde.
Söylemezsem çatlarım şef. Burada şimdi birlikte çalışıyoruz. Buradan bir çıkıyor. Dün gitti evde hamur yapmış.
Eve gittim yemek yapıyorum. Evet.
Kesin evini topluyor, temizliyor. Bak biliyorum bunları. Ardından Kerem'le sokağa çıkıyor.
Hı.
Sonra buraya koş koş geri geliyor.
Ama dün çok üzerinizden uzak olsun bir baş ağrısı. Başımı kaşıyacak vaktim yoktu. Dün çok kötüydüm. Ama bugün Allah'a çok şükür erken yatınca iyi geldim. Biraz modum düşük olabilir ama <laughs> iyiyim elhamdülillah. Allah bugünümüzü aratmasın. Şefim hemen toparlayalım yemeğimizi. 3 dakikaya gideceğiz. Onları Serpil Hanım çıkartabilir. Biz de şey yapalım tavuğumuzu.
Şimdi sebzeyi şu şekilde aldık.
Tamam.
Bu yemeği çıkaralım.
Ben stüdyodaki arkadaşlara göre
Son 3
Söndürüyorum Osman
yaptım hepsini.
dakikamızda.
Şef. Devam etsin mi bu?
Hı hı.
Tamam. Onlar kalsın orada. Direkt tabaklayabiliriz.
Şimdi bu tavuk, evet.
Tavuk göğsümüzü aldık.
Hı.
Ben hatta yanlışlıkla bonfilesinden, özür dilerim. İncinden yazmışım, kemiksiz.
Evet.
Sağ olsun Serpil Hanım düzeltmiş bize hemen.
Harika.
Çünkü sağlıklı bir salata yapmak için yağsız bir tavuk kullanmam gerekiyordu.
Tamam.
Tavukları da şu şekilde aldım. Hemen onları da.
Ha, onları da ızgara yapacağız.
Bunları da ızgara yapabiliriz.
Alayım mı şef bunları?
Burada iki tane şey göstereceğim.
Tuz falan.
Birincisi, hiçbir şey yok tavuklarda.
Aa, süper.
İsterseniz tavuklarımızı buraya atalım.
Tamam şef.
İsterseniz de bir tepsiyle fırına atalım direkt.
Ha, aa, çok güzel.
Hangisini yapalım?
Bunu.
Fırına atalım.
Bu burada da yağ yok Nermin. Neyse tamam.
Tamam, orada yapalım. Çünkü hani şeye gideceğiz ya, o yüzden, ama 15 dakikada pişer. Tamam.
Reklam dönüşüne kadar hazır olmuş olur o
Tavuk hemen.
Fırında, siz fırında yapın.
zaman.
Şimdi biz tavukları aldık. Ne yapıyoruz efendim? Çok kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Akabinde karşınızdayız. Hiçbir yere ayrılmayın. Muhteşem lezzetler. Evet efendim, ne yaptık? Tavuklarımızı güzelce yağsız bir şekilde tavada soteledik. Top sizde.
Hemen sebzelerimizi güveçe almıştık zaten.
Hı hı.
Buradan tavuklarımızı da al. Pardon, çok özür diliyorum. Küçük bir anlatım. Bir tane kaşık istiyorum.
O çok güzel oldu.
Fesleğen, karabiber, tuz, zeytinyağı
Çok severim. Çok severim. Şöyle kameraya doğru gösterelim mi? Bak. Böyle soslara bayılıyorum. Acılı, ekşili.
aldık.
Hmm.
İlk önce sebzelerimizi de sebzelerimizin içine.
Var ya, bunun içine nar ekşisi de yakışır şef. Değil mi?
Nar ekşisini bunda tavsiye etmiyorum.
Ben ne bileyim, böyle ekşili sevdiğim için.
Hemen sıra geldi tavuklarımıza buradan. Tavuklarımızı bırakalım.
Kaşarlar şey erimeden mi koyulacak?
Kaşarlar şimdi üstüne.
Of.
Ondan sonra da fırına Serpil Hanım'a emanet edeceğiz.
Fırına mı? Aman Allah'ım. Serpil, bu benim, kimseye vermiyor.
Bence de bunu yemelisin Nermin.
Ben bugün diyetteyim, bu benim.
Bence vallahi bunu hiç kaçırma bak derim sana.
<laughs>
Aslında hem sağlıklı bir tabak hem de totale bakarsanız bunu hazırladınız.
Çok sağlıklı. Evet.
Pratik tariflerden gene bir iki kelam etmek istiyorum.
Hmm. Tabii.
Ay yıkıldı.
Bunu en son fırına attığımız için sabahtan hazırladın malzemelerini.
Bayılmışlar pratik tariflere. Hı hı.
Koy kenarda, sen gelene kadar soğusun. Fırına ver çıkar. Bütün mevzumuz bu. Daha sonra normalde sarı peynir kullanacaktık ama kullanamadık.
Osman Şef bir tanesi. Yoktu, bunu kullan.
Yüksel Bey şey ettirmiş, bunu bulmuş bize sağ olsun.
Bir sarı, bir beyaz gibi öyle düşünelim. Öyle hayal edelim.
Hı hı.
O da bir beceri.
Evet. Cheddar peyniri o yoksa efendim evinizdeki peynirleri kullanabilirsiniz tabii ki. Özellikle gidip markette peynir aramanıza ne gerek var? Sadece kaşarla da yapabilirsiniz. Tamamen herkes kendi mutfağının şefi. Ben boşa demiyorum.
Bakın perdeyi yaptık.
Oy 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 oy, yeme de yanında yat yani. Vallahi billahi.
Burada bu tabağı yaptık.
Aman Allah'ım diyebilirim buna.
Bomba, lezzet bomba.
Burada çok önemli bir nokta var.
Hı.
Burada bunu fırına gönderirken böyle içinizden bir parça da kopabiliyor.
Nasıl bir şey?
Ne zaman çıkacak, ne zaman yiyeceğim? Ben bunları böyle yemeklerimde çok yapıyorum.
Bekleriz fırının başında kuzu kuzu geldim deyip,
Buyurun.
Derece bana bir söyleyin Osman Şef.
kuzu kuzu geldim deyip fırının başında bekleriz.
180'de fırının ön ısıtmasını yapmıştık herhalde.
Aynen.
180'de bir tutalım.
Tamam.
Şimdi neyle devam edeceğiz?
Kızarmasını gözle takip edelim çünkü peynirleri daha önce ben de görmedim, tanımıyorum.
Bence hem siz çalışın hem ben tatlıya gireyim. Çünkü o tatlı pişmeyecek Serpil'cim.
Yok yetiştiririz Nermin.
Tamam.
Ne yapıyoruz?
O zaman ben iki tane tava isteyeyim. Ocağa geçeyim.
Siz hangi yemekleri hazırlayacaksınız şefim? Hardallı tavukla tatlı ekşi bonfile.
Şimdi evet. Daha sonra da tatlı ekşi bonfilemizi ve ikisi de çok pratik zaten, yine
Acı tatlı.
Üçünü de buraya getireyim mi?
göreceksiniz.
Ne diyorsun?
Getirelim.
Getiriyorum bak balık yan gider.
Getirelim. Bir de salatamız var.
Dur hemen şimdi.
Bu benim malzemem. Ben benim malzemeyi bir okuyayım.
Hatta şöyle yapalım ben şuradan.
Çarkıfelek tatlısı efendim. Tatlıları da çok seviyorsunuz. Dünkü tembel hatun tatlısı da bir sevilmiş ama tadı var ya, 2 tane yedim. Yalan yok bizde. 2 tane yedim. Çok <laughs> güzel. Yapın valla. Yapın kız.
Yapın yapın yiyin ne yapalım?
Evet, karşılığında da bir saat fazla spor ama bana herkes çok zayıflamışsın diyor. Çünkü zayıfladım gerçekten. Hiçbir şey yemiyorum. Ha şahitler.
Yemiyor.
Kahvaltı bile yapmıyorum. Çay içiyorum sadece.
Vallahi yapmıyor.
Kiraz sapı çayı o da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.